Kanalımda bugün sizlerle içerisinde hem sebze hem de et bulunan çok lezzetli ve yine yapımı pratik terbiyeli kuşbaşı et yemeği tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. İyice ısıttığımız tava içerisine etlerimizi alıyoruz ve hiçbir su yağ ilavesi yapmadan karıştırarak kavuruyoruz. Kendi suyunu salıp çekmesi gerekiyor gördüğünüz gibi. Çektikten sonra sıvı yağ ve tereyağını ekliyoruz. Doğradığımız ve hazır hale getirdiğimiz sebzelerimizi hepsini aynı anda ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Bir dört beş dakika karıştırmanız yeterli. Ardından sıcak suyumuzu, tuzumuzu, karabiberimizi ekliyoruz, karıştırıyoruz ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Sebzelerimiz ve etlerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bir kasede yumurta sarısı, un, limon suyu ve suyu karıştırıyoruz. Terbiyemiz hazır hale geliyor. Pişen yemeğin suyundan terbiyemizin içine alıp açıyoruz. Ve bu karışımı yemek tenceresinin içine döküp karıştırıyoruz. Bir taşım daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Ve yemeğimizi hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.